Türkiye'nin ilk milli parkı olan Yozgat Çamlığı Milli Parkı yağan kar ile beyaza büründü. Yeşil ve beyaz örtü seyrine doyumsuz görüntüler oluşturdu.
Kayada çok mutlu oldum. Kartopumu oynadım. Kaya sizi çok seviyorum.
Şimdi evet.
Yozgat'ta mevsimin ilk karı yağdı. Ben de aracımı temizleyip işe gideceğim. 10 santim kadar öyle var kar. Sabah işe gideceğim. Yozgat'ta mevsimin ilk karı yağdı. Kar rahmettir, berekettir. Daha çok yağmasını bekliyoruz.
İsim soy.